Efeler Belediye Başkanımız Mesut Özakcan Ankara'da olduğundan dolayı şu anda aramızda yok. Başkan Vekili Halis Tünel. Derya Tıkır.
Dünyada romanların geleneksel kültürünün parçasını oluşturan sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. sekiz Nisan'ı kutlamayı ilk kez bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Londra'da düzenlenen elli dördüncü ülkeden romanların katıldığı Dünya Romanlar Konferansı'na karar verilmiştir. Dünya Romanlar Günü tek başına roman kültürü kutlandı, sınırlı olmayan aynı zamanda romanların yaşamının her anına karşı karşıya kaldıkları baskı ve ayrımcılık konusunda farklılıklar yaratıldığı ve ayrımcılığa karşı mücadelede birlik ve dayanışmanın altında çizildiği bir gün.
Mahallenin güzeline maşallah.
İzmirli İ, İ, İ. Kral Solist Menemenli Tayfun, Tayfun, Tayfun.
Aşkım yanımda, bütün gözler üstümde. Kıskançlıktan çatlıyor bütün mahalle. Ben senden kata kat, kata kat daha fazla. Ben sana şaka kat, şaka tak tak yaparım. Ben senden kata kat, kata kat daha fazla. Ben sana şaka kat, şaka tak tak yaparım.
Bu sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü tüm dünyada kutlanılmakta. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, Londra'da yapılan toplantıyla ilgili sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü bize bahşedildi. Tüm dünya bu roman gününü kutluyor. E, herkese hayırlı e, Romanlar Günü kutlamasını nasip ediyorum. İlk etapta dünyada barış, ayrımcılık olmamasını, Hepimiz dünyada yaşıyoruz. Türkiye'de yaşıyoruz. Bir bayrak altında yaşıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz hükümetimizden ve devletimizden, yerel belediyelerimizden. Herkesten Allah razı olsun.
Hadi ortağım çatlasana. Haydi bakalım millet, hazır mısın? Benle oynama güzelim. Benle oynama bebeğim. Çünkü var ya, ben senden, ben senden, ben senden kataka, kataka daha fazla. Ben sana şak tak tak, şak tak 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 yaparım.